Hazreti Ömer anlatıyor. Anlatanlardan en büyüklerden birisi. Bir gün Resulullah'ın yanında oturuyordum. Efendimi gördüm. Sordular. Müminler içerisinde imanı en üstün olan kimdir diye sordum. Ashab dediler ki melekler ya Resulallah. Allah Resulü evet dedi, meleklerin imanı en üstün imandır ve öyle olması gerekir. Çünkü Allah Azze ve Celle onlara o mertebeyi vermişken nasıl öyle olmayacaklar? Ama onları sormuyorum. Ashab dedi ki, ey Allah'ın Resulü, Cenab-ı Allah'ın kendilerine peygamberlik ve kendi elçiliğini ihsan buyurduğu peygamberlerdir. Allah Resulü, onlar da öyledir. Öyle olmaları lazımdır. Çünkü Cenab-ı Hak onlara o mertebeyi verdikten sonra öyle olmamaları için bir sebep yok. Ben onları sormuyorum. Çıta yükseltiyordu Allah Resulü yavaş yavaş. Allah Resulü bir şey söyleyecekti. Bugün yaşayacaklara, yarın yaşayacaklara, gönlü Allah Resulü sevenlere, yani biz garip Müslümanlara bir mesaj verecekti. Efendim, ne kadar büyükmüşsün efendim. Seni görmeden bu kadar sevdik. Ya görseydik efendim. Meğer seni çok sevmişler, hakkıymışlar ve haklıymışlar. Sormuyorum onları diyordu. Ashab diyordu ki, peygamberlerin davası uğruna şehit düşenler diyordu. Sahabesine anlatıyordu. Sahabi kendi dostlarına anlatıyor. Bedir'de düşenleri, Uhud'da Hamza gibi, Hazreti Mus'ab gibi düşenleri anlatıyorlardı. Enes bin Nadır gibi, Hazreti Müsenna gibi olanları anlatıyorlardı. Onların da öyle olması gerekir diyordu peygamber. Cenab-ı Allah onlara şehitlik vermişken nasıl öyle olmazlar? Ben onlarda sormuyorum diyordum. Sahabi hayret ediyordu. Resulullah kendilerini de bir kenara almıştı çünkü. O halde kimlerdi siz söyleyin ey fahri kainat? Allah Resulü cevap veriyordu. Dikkat edin cevabına. Bir takım kimseler ki diyordu, hala atalarının sırtında, yani hala baba ve analarından doğmuş değiller. Benden sonra dünyaya gelecekler. Beni görmedikleri halde bana inanacaklar ve iman edecekler. Duvarlarda asılı olan Kur'an'ı görecekler. İçindeki hükümlere uyacaklar. İşte imanı en üstün onlardır diyordu. Salat ve selam sana ey fahri kainat.
Ve Ebu Ubeyde'nin bulunduğu bir yerde meşhur taun şehidi, cennetle müjdelenen 10 sahabeden biri Ebu Ubeyde bin el-Cerrah'ın bulunduğu bir sohbette Allah Resulüne diyordu ki ya Resulallah, bizden üstün kimse var mı? Biz seninle beraber Müslüman olduk. Senin bayrağın altında savaştık, cihad ettik ya Resulallah. Seninle beraber. Diyordu ki evet diyordu, vardır. Benden sonra gelen, beni görmedikleri halde bana iman edecek kimseler vardır diyordu. Ve sonra devam ediyordu. Ne mutlu o kimseye ki beni görmediği halde bana iman edecektir. İman ettik ya Resulallah, tasdik ettik, seni görmeden sana iman ettik. Senin bildiğindir Rabb'i kabul ettik. Duvarlarımızda asılı duran mushafı gücümüz yettiğince yaşamaya gayret ettik. O mushafın her yaprağına, o mushaf içindeki her ayete 1000 defa kendimizi feda ettik ve ederiz. Ey Allah'ın Resulü, iman ediyoruz. Hem de hiç kimseye itikat etmediğimiz bir imanla Allah'a iman ediyoruz. Sen Allah'ın Resulusun, peygamberisin, elçisisin, kayıtsız ve şartsız biz Müslüman olarak seni peygamber ilan ettik, seni sevdik ya Resulallah. Ve sonra hüzün nebisi Ebu Hureyre'nin rivayetinde öyle diyordu. Benden sonra öyle kimseler gelecektir ki keşke peygamberi görseydik de bugün sahip olduğumuz mal ve servet ve çocuklarımız olmasaydı diyecek, hasret çekecekler buyuruyordu. Ve Enes'in rivayeti daha da açıveriyor. Ben diyordu Allah Resulü, beni görmedikleri halde bana iman eden kardeşlerimi görmek isterdim. Görecek Allah Resulü. Kendine iman eden, kendini yeryüzündeki her şeyden daha çok seven kardeşlerini görecek ey Allah'ın Resulü. Şu anda yeryüzünde 2 milyar Müslüman var. Bunların %95'i en azından senin ifade ettiğin gibi malından, mülkünden ve çocuklarından daha çok seni seviyor. Sana binlerce salat ve selam.